Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bugün 23 Ağustos 2022 Salı. Dün 22 Ağustos 2022 Pazartesi günü Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Bakanlar Kurulu toplantısı deniyor ama aslında sekreterya Recep Bey'in emrinde bir araya geldiler. Fikir belirtebilen olur mu? İmkansız. Onlar sadece Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan gelecek talimatları dinlerler. Sayın Cumhurbaşkanım, falanca yerde yangın var. Acaba yangını söndürebilir miyiz? Tabii, emrediyorum, gidin yangını söndürün. <laughs> Emretmez. Abi memleket yanar. Bakanların yetkisi yok ki. Bakanlar sadece talimatların gereğini yerine getirirler. Evvelden böyle değildi. Evet, meclisten çıkan, meclisin güven oyuyla kurulan hükümetler döneminde bakanlar karakterli insanlardı. Ben ve benim gibi pek çok kişi Süleyman Demirel'le çata çat kavga eden bakanlar biliriz. Ben Tansu Çiller, o beğenmediğiniz Tansu Çiller'le kavga eden bakanlar bilirim ve Tansu Çiller o bakanlarına hiç de bir şey diyemezdi. Yani söylemek istediğim şu. Bugün bizim ülkemizdeki sisteme göre Cumhurbaşkanı'nın bakanları yok. Emir kulları var, sekreterleri var. Sekreterlik yapanlar alınmasınlar. Sakın ha, lütfen. Ama böyledir. Ben de yöneticilik yaptım. Asistanlarım oldu ya da o dönemki ismiyle sekreterlerim oldu. Tabii ki emir komuta zinciri altında çalıştığımızda onlar benden gelen talimatları yerine getirirlerdi. Ama ben her şeye rağmen çalıştığım asistanlarıma inisiyatif verirdim. Bugün de Korkusuz Gazetesi'nde benimle çalışan editörler bilirler ki ben onlara yazılarımla ilgili de inisiyatif bırakırım. Eğer yazılarımda yanlış bir şey görmüşlerse onlara müdahale etmem. Ama bana telefon ederler. Derler ki Memduh abi şurada şöyle şöyle bir şey gördük. Acaba biz bunu çıkarıp şöyle yapabilir miyiz? Tabii ki buyurun. Elbette canlarım. Ama Erdoğan'ın bakanlarının öyle bir şey söylemeye hakları da yok, güçleri de yok. İmkanları da yok yani. Ya neyse, Bakanlar Kurulu toplantısı diyelim biz yine. Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Erdoğan bazı şeyler söyledi. Bütün yaptığı konuşmayı sizlerle paylaşmaya kalksam ve bir de onları analiz etsem sabah öğleye kadar geçer bu iş. O nedenle bazı cümlelerini kendimce analiz etmeye çalışacağım. Bakınız ne dedi. Türkiye'nin ihtiyacı faizi yükseltmek değil, yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazlayı arttırmaktır. Yanlış mı? Yo.
Ben buna ne zaman yanlış dedim ki? Ne zaman yanlış diyebilirim? Ama Allah aşkına, lillah aşkına. Keşke Recep Bey de beni dinleyebilse. Recep Bey, bu dediklerinizi ne zaman yaptınız? 20 yıldır iktidardasınız. Şu dediklerinizi ne zaman yaptınız? Ya söyleyin, deyin ki ben bu dediklerimi şu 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 yıllarda yaptım ve ekonomiyi büyüttüm, istihdamı yükselttim, acayip falan. Yapmadınız ki. Yollar yaptınız, köprüler yaptınız. Onu da kimle yaptınız? Dışarıdan gelen borçla yaptınız. 250 milyar dolara yakın sizin beşli müteahhidinize iş verdiniz. Onlar o parayı nereden buldular? Yurt dışından buldular, getirdiler borç olarak. Borcun garantisi kim? Hazine. Yapmayın Recep Bey. Efendim, kendi seçmenlerinizi kandırabilirsiniz. Normaldir, siyasetçisiniz ve ben bunu anlayışla karşılarım. Ama bir dakika, bu ülkede bizler de yaşıyoruz. Bizler de bu ülkenin vatandaşlarıyız. Ya bu ülkede sizin ne kadar hakkınız varsa benim de o kadar hakkım var. Çocuklarımın da sevgilimin de o kadar hakkı var. Annemin, kardeşlerimin de o kadar hakkı var. Hakkari'nin bilmem ne köyündeki bilmem ne doğmuş çocuğun da yeni hakkı var. Edirne'deki yeni doğmuş çocuğun da hakkı var. Bu ülke hepimiz. Bu devlet hepimiz. Aman ha. Seçmenlerinize istediğiniz her şeyi yapın ama bizi de adam yerine, insan yerine koyun artık ya. Ya yeter yani. Bu kadar olmaz. Harika bir cümle. Peki 20 senede bunları yapmadınız. Bundan sonra yapmaz mısınız? Yapamaz mısınız? Yapabilirsiniz. Bu dedikleriniz doğru mu? Doğru. Ben yüksek faize karşıyım. Ben de karşıyım. Herkes yüksek faize karşı. Ben ülkede yüksek faize karşı olmayanların sayısının 300-500 bini, hadi bilemediniz 1 milyonu geçeceğini tahmin etmiyorum. Neden? Ya paradan para kazanmak güzeldir, kolaydır. Benim rahmetli babacığım derdi ki, torunlar evlatlardan tatlıdır. Neden babacığım diye sorduğumda derdi ki, evlatlar ana para, torunlar faizi. Faiz her zaman güzeldir. Ana parayı kazanmak için çok zaman harcarsın, çok güç harcarsın, yorulursun. Torun ise öyle değildir. Hazır gelir. <laughs> O nedenle faizi sevenler kolay ya da zor yoldan çok para kazananlardır ve yattıkları yerden faizleri gider. Hele şimdi bu kur korumalı sistemde. Aman Allah'ım ya Rabbim. Kur korumalı sistem dediğiniz ne? Bankaların ödemediği, bankaların yerine garibanların ödediği. Bırakın bankada parasını, cebinde parası olmayan adam yaptığı her alışverişte ödediği vergiyle, maaş ve ücretinden kazandığı vergiyle, esnafsa devlete ödediği vergiyle işte o 300-500 bin kişinin kur farkını ödüyor. Böyle bir sistem olmaz. Böyle bir sistem olmamalı da zaten. Ayıptır. Şimdi Recep Bey bunu söylemeli. Demeli ki ben Faizin yüksek faize karşıyım. Faizlerin düşmesinden yanayım. Ama biz de gelişmiş ülkeler gibi olabilmek amacıyla piyasa ekonomisi uyguluyoruz. Biz ekonomiye müdahale etmiyoruz. Faizler yükseliyorsa piyasa şartlarından yükseliyor. Paraya çok ihtiyaç var ama Türkiye'de tasarruf yok diyebilir. O zaman da biz deriz ki, ben derim ki, benim gibiler deriz ki, o zaman Recep Bey bankalardaki tasarruf mevduatını arttırmak için gel bu kur korumalı mevduattan vazgeç, mevduat faizlerini arttır. İşte o zaman devreye yatırım aksaması girer. Doğru mu? Doğru. Bütün bunların hiçbirisine lafım yok. Ama Recep Bey doğru şeyler söylerken yanlış işler yapıyor. Ya bugün yine bir açıklama geldi. Bankalara bildirilen talimat şu. Kredi konularında kredi verirken işi zorlaştırın. Aynen böyle işi zorlaştırın. Ya bu ne demek? Recep Bey'in bu talimatı sürücüye, yani arabayı kullanan bizim eski tabirimiz şoföre bas gaza diye bağırıp hemen arkasından da ya fren yapsana ya, fren yapsana ya demek gibi bir şey. Ya aynı anda hem gaza bas hem frene bas olmaz. Recep Bey, ya sade frene basılır ya sade gaza basılır. Frene basmak için sıkı para politikası uygulamanız lazım. Tepe takla oluruz. Takla atarız yani. Zaten atıyoruz şu anda. Gaza bas derseniz de işte böyle enflasyon olur. Bunun ikisinin ortası yok Recep Bey. Yatırım yapacaksanız, istihdamı arttıracaksanız, üretimi arttıracaksanız, Recep Bey siz beni dinlemiyorsunuz ama değil mi canlarım, sizler beni dinliyorsunuz. 4 yıldır dinliyorsunuz. Ben Recep Bey'in şu son söylediklerini 4 yıldır değil 34 yıldır anlatıyorum. Bakınız Recep Bey daha önce ne demişti hatırlıyor musunuz? Demişti ki paradan para kazanma dönemi bitmiştir. Niçin? Faizleri düşürmeye başladığında. Faiz sebep, enflasyon netice demişti. Ben de itiraz etmiştim. Hatırlıyorsunuz. Faiz hiçbir zaman enflasyonun sebebi olmadı. Piyasa ekonomilerinde maliyet enflasyonu olmaz. Olmaz abi. Çünkü piyasa ekonomilerinde bir malın fiyatını maliyet belirlemez. Piyasa ekonomilerinde bir malın fiyatını piyasa belirler. Yani talep belirler. Bu kadar basit yahu.
Eğer bir ekonomide, piyasa ekonomisinde fiyatları maliyetler belirleseydi üretici enflasyonu %140, tüketici enflasyonu %80. Aradaki %60'lık farkı bu sanayici, bu üretici salak mı ki veriyor? Hayır. Ya talep olmadığı için üretmiyor malı, haliyle hem durgunluk, hem işsizlik, hem enflasyon var. Yani stagflasyon var. Ya da ya da daha uzatmanın bir anlamı yok. Bunu defalarca anlattım. Bir daha da anlatmayayım canlarım. Hepiniz artık bunu biliyorsunuz. Zaten bilenleriniz biliyordunuz. İktisat okumamış, iktisat eğitimi almamış olanlar da Memduh dedelerinden bunu öğrendiler. Fakat bunu biz Recep Bey'e anlatamadık. Bakın canlarım. Recep Bey paradan para kazanma dönemi bitti, faizleri düşürüyoruz dediğinde, yani emir komuta ile arz talebe göre değil, emir komuta ile faizleri düşürttürdüğünde son bir yılda Türkiye'de faizler %6 düştü değil mi? %6. Yani politika faizleri %6 geriye düştü. Peki, paradan para kazanma dönemi bittiyse Türkiye'de bankalar bir yılda, son bir yılda neden karlarını %432 arttırdılar? Ha, Recep Bey soruyorum. Ya da Recep Bey danışmanları, ekonomistler soruyorum onlara. Varsa çevresinde gerçekten ekonomist varsa soruyorum. Bir daha, eğer paradan para kazanma dönemi bittiyse, faizlerin düşmesiyle de paradan para kazananların çanına ot tıkadıysanız, abi son bir yılda bankaların, yani paradan para kazananların karları neden %432 arttı? Son bir yılda, bir yıl bile sürmedi hatta 7-8 ayda Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası %2,5 faiz arttırdı. %2,5 faiz arttırdı. Yani faizler şu anda %2,75 falan yıllık faizler. Ne oldu biliyor musunuz? Bankaların karı son bir yılda %32 ile %37 arasında düştü. Bankalar para kazanamaz oldular. Demek ki Recep Bey banka faizlerini arttırsaydı, yani faizleri arttırsaydı, paradan para kazananların çanını ot tıkayacak, gırtlaklarını sıkacaktı, ümüklerini sıkacaktı. Öyle yapmadı Recep Bey. Ama neden yaptı? 2 senedir anlatıyorum. Diyorum ki bankalar bu halleriyle giderlerse, çünkü o zamanlar faizler piyasadaki enflasyona göre yüksekti değil mi? Reel faiz neredeyse, reel faizle enflasyon oranı neredeyse birbirine eşitti. Hatta reel faiz biraz daha üzerindeydi enflasyonun. Bankalar batıyorlardı.
Neden batıyorlardı? Sanayici ve pek çok kredi kullanan iş adamı ve tüketici borçlarını ödeyemez haldeydiler. Neden? Ekonomi berbattı. Gelir arzı çok düşmüştü. Gelir arzı ne ya dede? Bunu başka kimseden duymuyoruz. Ben bu gelir arzını 30 yıldır, belki de 40 yıldır anlatıyorum. Ama ulusal medyada bakarsanız, ulusal medyada 30 yıldır gelir arzının eksikliğinin ne kadar büyük bir bela olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Gelir arzı düşükse gelir dağılımındaki adalet bozulur. Para sadece belirli birilerinin elinde toplanır. Devleti yönetenler, siyasi iktidarlar işte o ellerinde birikmiş para sahiplerinin esiri olurlar. Türkiye'de nakit ya da bankadaki kaydi paraların %80 belki 85'i çok küçük bir azınlığın elinde. %15'i ise milyonlarca yurttaşın elinde. Tabii ayrıca milyonlarca milyonlarcasının ise bankalarda bir kuruş yok. Ya bırakın bankaları, cebinde bir kuruş yok. Adam ay başını zor getiriyor. Demek istediğim şu canlarım. Amerika Birleşik Devletleri %2,5 faiz arttırarak paradan para kazananların çanına ot tıkar iken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten, hem de tek başına tek imzayla yöneten Recep Tayyip Erdoğan faizleri 6 puan düşürdüğü halde bankalar %432, yani karlarını %432 arttırdılar. Recep Bey, siz neden bahsediyorsunuz? Allah aşkına siz neden bahsediyorsunuz ya? Doğru şeyler söylüyorsunuz son zamanlarda. Harika şeyler söylüyorsunuz. Mesela Suriye ile Esad'la barışmanızı sanırım en çok alkışlayanlardan biri benim. Hatta muhalefet partilerine bile yahu kardeşim siz Esad'la barışmasını istemiyor muydunuz diyen birisiyim. O yüzden muhaliflerden azar bile işitiyorum. Dede muhalefete muhalefet etme diye. Olsun. Bu ülke hepimizin. Doğruyu kim yaparsa yapsın desteklerim. Doğruyu yapanın adı benim için önemli değil. Ahmet'miş, Recep'miş, Tayyip'miş, Erdoğan'mış, Hüseyin'miş, Kemal'miş, Meral'miş. Bana ne ya? Kim yaparsa yapsın. Yeter ki doğruyu yapsın. Ama Recep Bey, siz doğruyu söylersiniz ama asla yapmazsınız. Neden? Çünkü Türkiye ekonomisinin en büyük sorunu sizsiniz Recep Bey. Kötü insan olduğunuz için değil, bilmediğiniz için. Bakın kötü niyetlisiniz demiyorum. Umarım ve inşallah kötü niyetli değilsinizdir. Ama bilmediğini öğrenmemek, kötü niyet yollarının taşlarını döşemekle eşdeğerdir. Ben öyle görüyorum, ben öyle düşünüyorum Recep Bey. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.